Birinci şekilde boş kısmın yüksekliğinin iki santim olduğunu görüyoruz. O zaman burası da dolu olsaydı ters çevirdiğimizde de tümü dolu olacaktı. Yani şurası dolacaktı. O zaman bu iki santimlik kısmın karşı geldiği yer işte burasıdır. Ve yine on santim, beş santimse şuranın da beş santim olacağını söyleyebiliriz. O zaman biz şuradaki iki santimlik suyu üçüncü şekle aktaracaksak, şuradakini aktarıyor gibi düşünebilir miyiz? Evet, bu birebir aynı. Dolayısıyla işte e, şu beş santimlik kısmı karşılayacak şekilde şöyle bir çizim yapabilirim. Eğer bu iki santimlik yeri buraya aktarırsam. Evet, burası beş santim olacak. Şurası beş santim olduğu için doğru cevap C seçeneğidir. Birinci kumbarada dört lira olsun. Herhangi iki tanesi sekiz liradan fazla olacak. O zaman buraya en az beş yazarım ve bu şekilde devam etmek isterim. Şimdi altmış sekizden şu dördü çıkarsam altmış dört. Böyle beşerli devam ediyorum ya, kaç tane beş var? on iki tane beş var, dört de artar. Eğer buraya dört yazacak olsam, eğer buraya dört yazacak olsam, şu dört ile şu dördün toplamı sekiz olur. sekiz liradan fazla kuralı ihlal edilmiş olur. O zaman biz bu dördü şu on iki tanenin sonuncusuna ilave ederek dokuz lira olarak düşünmeliyiz. Yani şunu dokuz lira olarak düşüneceğiz. dokuz lira. Artık şu lirayı da silelim. Toplamda da on iki tane olacak. Yani şunların tamamı on iki tane olacak. E bir tane de başta toplam on üç tane olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Yük taşıma kapasitesini K ile gösterelim. K için şu yorumu yapabiliriz. Hangi dördü yüklenirse yüklensin kapasiteyi geçiyormuş. O zaman en küçük şu dördünü yüklesek ağırlık kırk bir ton oluyor ya. Bu bile geçtiğine göre kapasite kırk birden küçük demektir ton olarak. Benzer mantıkla hangi üçü yüklenirse yüklensin kapasiteyi geçmiyor. Yani en ağırlarını bile yüklesek on bir, on üç ve on beşi bile yüklesek e bunların toplamı da ne olacaktır? otuz dokuz olacaktır. Bu geçmiyor. En ağırı bile geçmiyorsa kapasite kesinlikle otuz dokuzdan da büyüktür. Hangisi olabilir? Bu aralığa düşecek şekilde kırk olabilir. Doğru cevap C seçeneğidir.
O bir ve O iki merkezli dairelerin yarıçapları beş R olsun. O zaman herhangi iki halka arasını R gibi düşünebiliriz. A, O bir uzaklığı sekiz santim. Bakın burası dört R o zaman değil mi? dört R'nin sekiz olduğu söylenmiş. Demek ki R ikidir. iki santim. Sorulan ne? B'nin O bire uzaklığı. B O bir diye düşünürken e, şurayı çap olarak görüyor muyuz bir kere? Şu yeşille tırtıkladığımı çap olarak görüyor muyuz? Evet. Burası bir kere o zaman on R olacaktır. Artı bir de arada şu kırmızıyla göstermeye çalışacağım yer var. Yani bir R de oradan var. O zaman on bir R diyebiliriz. R de iki olduğuna göre karşılığı yirmi ikidir. Doğru cevap C seçeneğidir. İlk beşte çıkanlara asil oyuncu, diğerlerine de yedek oyuncu diyelim. Asil oyuncu beş tane, yedek oyuncu dört tane. Yedek oyuncuların her biri T dakika oyunda kaldıysa, asil oyuncular T artı on üçer dakika oyunda kaldılar demektir. Toplam süre için asil oyuncular adına beş çarpı T artı on üç yazarız. Artı yedek oyuncular için dört çarpı T yazarız. Toplam sürede e, oyunun herhangi bir anında hep beş oyuncu var ya, her biri için kırk dakikadan iki yüz dakika süreye eşitlememiz gerekir. dokuz T artı altmış beş eşittir iki yüz, dokuz T eşittir yüz otuz beş, T buradan on beş bulunur. Bize de yedek oyuncu kaç dakika oyunda kalmıştır diye sordu ve biz de ona T demiştik. Doğru cevap A seçeneğidir. Hamdi'yi Aysun'un önüne alalım. Hamdi'yi şurada sildik ve Aysun'un önüne aldık. Buraya Hamdi yazdık. Devamla Burak Selma'nın arkasına geçecek. Burak'ı burada sildik ve Selma'nın hemen arkasına yazdık. Bu durumda e, sıra numaraları ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi oldu. Kaçının yeri değişmemiş olur diyor. Bir numarada burada da Ahmet, burada da Ahmet var. iki numaradaki isimler farklı, üçteki farklı. dörtte bakın Cem var, Cem var, tamam. beştekiler farklı, altıdakiler farklı ve yedideki Bera her ikisinde de aynı. Doğru cevap C seçeneğidir.
Şıklar üzerinden gidelim. A şıkkı için bu bir, bu altı olabilir mi? Şuraya bir, şuraya altı yazdım. Sadece bir sembolün rengi değişecekse şu beş, şu dört, şu üç olabilir. Sırada buna ikiden başka bir seçenek kalmıyor. Ancak bu koşulla biz buradan buraya geçebilir miyiz sizce? Hayır, bu mümkün değildir. Dolayısıyla uygun bir yerleşim olmaz. İşte bu sebeple yazdıklarımı silip A şıkkını elemiş oluyorum. B şıkkına gelelim. Bu bir, bu altı olabilir mi? Şuraya bir, şuraya da altı yazdım. Yine sadece bir sembolün rengi değişecekse beşin bu olmasına engel hiç bu durum yok. dört bu olabilir. Benzer olarak üç bu ve iki de bu olabilir. Uygun yerleştirme yapabildiğimize göre hangisi olabilir diye sormuştu. Evet, birinci ve altıncı kartlar bunlar olabilir. Doğru cevap B seçeneğidir.